Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte Doors oynayacağız. Doors oyununu bilmeyen yoktur sanırsam. Doors bir korku oyunu. Haydi başlayalım. Evet, otelden başlıyoruz. Hemen çekmecelere bakıyorum. Bir şey yok. Burada kilidimiz var. Anahtar her zaman burada oluyor. Anahtarı aldık. Birinci bölüme geçiyoruz. Burada da bir dolap varmış. Hemen bakıyorum. Para çıkıyor. Devam ediyoruz. Üçüncü kapıdayız. Burada para buldum. 4. Aşağıda bir kapı mı var? Aşağıda muhtemelen hediye vardır. Hemen gidip bakacağım ne çıkacak oradan. Evet, bir sandık çıktı ama anahtarımız yok. Çilingerimiz de yok. Açamıyoruz yani. 5. odaya giriyoruz. Arkadaşlar, merak edenler için söyleyeyim. Odamız 100'de bitiyor. 100 sonuncu bölüm. 6. odaya girdik. Anahtarı hemen buldum arkadaşlar. Kolay oldu. Biraz loot yapıp para biriktireceğim. Paralar bize lazım oluyor. Oradan bir şeyler alabiliyoruz. Kapımızı açıp devam edelim. Böyle bir oda geldiğinde kapıyı açmanız gerekiyor. Aşağıda şarteller olacak. Hemen gidip şarteli bulalım. Bakıyorum, bakıyorum, göremiyorum. Buradan bir tünel gidiyor. Acaba nereye gidiyor? Hayır, burada da yok. Ya buradaymış. Tekrardan çıkıp geri gidiyorum. Evet kardeşim, o tarafta, oradan açabilirsin şalteri. Devam ediyoruz 8. odayla birlikte. Evet, göz çıktı arkadaşlar. Buna sakın bakmayın. Bakınca canınız gidiyor. Çekmeceler boş. Hafiften karanlık bir oda. Yine göz çıktı. Bu ne kadar göz çıkıyor? Daha 10. bölümdeyiz. Eyvah, çakmağımız yok, bir şeyimiz yok. Karanlık odada kaldık arkadaşlar. Hemen çıkalım şuradan. Bana bir el feneri veya çakmak gibi bir şey lazım. Karanlıklarda çok zor oluyor çünkü. Kaçıncı oda? 14. 15'e gireceğiz. Doğru kapımız 15 olacaktı.
Evet, lambalar yanıp söndüğüne göre muhtemelen yaratık geliyordur. Sesi duydunuz. Bu sesi duyunca hemen saklanıyorsunuz. Tık. Evet, gördünüz arkadaşlar. Son gazı gitti yaratık. Hemen devam ediyoruz biz de. Bu oda boşmuş. 18. 19'a geçtik. Yine şarteli açmamız gerekiyor. Gidip bulalım bakalım şalter neredeymiş. Bu tarafta yok. Galiba kardeşim açtı, sesini duydum. Hemen yukarı doğru çıkıyoruz. 20. odayla devam ediyoruz. Yine göz geldi, bu 3 oldu. 20. odaya geldik ve 3. göze geliyoruz. Evet, anahtarı buldum arkadaşlar. Yanlışlıkla baktım ve birazcık canım gitti. Evet, buradan da can çıktı. Bakalım burada ne varmış. Yine para. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben gözü gördüm ve canım gitmedi. Kapımızı açıyoruz. Bayağı zor bir oda. Bu odada da uygun nesneleri yerine yerleştirdiğinizde şuradan bir gizli kapı açılıyor. Bununla da bunun yerine değiştirelim. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu da buraya koyduğumuz zaman gördüğünüz gibi kapımız açılıyor. 24'e geçtik. Lambalar yandı söndü. Bekleyelim. Gelen giden var mı acaba? Evet, geliyormuş. Saklandım arkadaşlar. Her yeri de karanlık yaptı bu arkadaşımız ya. Hiçbir şey göremiyorum. Evet, kapıyı açmış gitmiş. Pıst sesi duydum bir tane. Bu sesi duyduğunuzda bu yaratığa bakmazsanız size gelip ısırıyor bir tane, canınız gidiyor. Oo. Gözlerimiz bize bakıyor. Kaç tane göz olmuş burada ya? Kaçıncı bölüme? 29'a doğru gidiyoruz. Oo, bu kimdi? Bu çıktığı zaman da koşmamız gerekiyor, kaçmamız gerekiyor bundan. Biraz heyecanlı arkadaşlar burası. Eğiliyoruz. Sağa geçip sola geçiyoruz. Tekrardan eğiliyoruz. Arkamızda geliyor, sesini duyuyorsunuz. Gümbür gümbür geliyor adam. Oo, oo, oo. 32. Nereden, yol nereden?
Oo, kollara takılmamaya çalışacağım. Canavar geliyor arkamızdan arkadaşlar. Çok yakın. Bakın şimdi. Tak, orada kaldı gördüğünüz gibi. Kurtulduk yaratıktan. Kaçıncı bölüme gireceğiz? 34 mü 35 mi? Kardeşimiz yolu bulmuş galiba, 35'miş. Devam ediyoruz 35'ten. Yağmur sesleri. Çekmecemiz boş çıktı. Arkadaşlar çekmecelerden hiç item çıkmadı ya. Evet dedim ve çakmak buldum. 38. odadayız ve lambalar yandı söndü. Bekliyoruz. Sesi duydunuz. Geliyor yaratık. Hemen saklanıyoruz. Evet, hiçbir şey yapamadı. Devam ediyoruz. Oo, diğer kapıyı da açmış. Direkt gidelim beklemeden. Pıst sesi duydum bir yerden. Evet, yok, üstümüzdeymiş. 41. odaya geldik. 42. Tekrardan lamba yandı söndü ama. Karanlıkta geliyor mu bu yaratık acaba? Gelmiyor galiba. Burada bir çekmece buldum. Çekmeceye bakacağım. Lambalar yandı söndü arkadaşlar sanırsam. Evet, doğru duymuşum. Yatağın altına saklanıyorum. Yaratığı gördünüz arkadaşlar. O yaratık bizi yakalayınca ölüyoruz. Hemen koşarak gidiyorum. Çekmecelerimiz boş. Biraz loot yapıyoruz buralarda. Burada pil var. Ama fenerimiz olmadığı için pili alamıyoruz. Anahtarı da bulamadık arkadaşlar henüz. Anahtar arıyoruz. Evet, anahtarı bulduk. 47 mi yoksa 46 mı? Gidip şuradan bakmaya çalışacağım. Oo, kapı numaramız silinmiş.
Bakalım. Artık deneme yanılma yapacağız. 47 olması lazım. Açıyoruz kapıyı. Evet, doğru kapı. Evet. İki sandık para topladım buradan. Devam edebiliriz. Kaç demiştim ya? 48 mi demiştim? 48 demiştim sanırım. 49'a geçiyoruz. Evet. Burada bir tane boss'la karşılaşacağız arkadaşlar birazdan. Ona gitmeden önce çekmeceleri kontrol edelim. İşte burası biraz zor. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi boss'umuz geldi. Bu yaratık bizi göremiyor. Sadece sesimizi duyuyor. O yüzden eğilerek sessizce gidiyoruz. Kitaplıklardan gizli kitaplar var. Onlara bulup toplamamız gerekiyor. Evet, bakın sesi duyuyor musunuz? Bu ses bize ipucu veriyor. Kitap buralarda bir yerde. Gördüğünüz gibi alıyoruz kitabımızı. Kare 3 diyor. Sonra buraya geldiğinizde şöyle bir kağıt var. Bu da bizim şifremiz arkadaşlar. Bütün kitapları bulup şifreyi açıp gideceğiz buradan. Dolapları kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi yaratık gidiyor. Lambayı kırmış kardeşim burada. Bir daha ses duydum. Burada bir yerde kitap var. Bir ses daha duyuyorum buralardan. Sanırsam şunun arkasında. Hayır, bulamadım. Evet, buradaymış. Buraya mı geliyor? Diğer tarafa gitti. Yukarı bölgeye geçelim yavaştan. Evet arkadaşlar. Canavar yukarıdan geldiği için birazcık beklemek durumundayım. Hayır, yakalandım, yakalandım. Benim yanıma geldi. Öldük arkadaşlar. Bir sonraki bölümde buradan devam edeceğiz. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.